Herkese merhabalar. Bugün sizlere derin dondurucuda saklayabileceğiniz tuzlu ve tatlı tarifleri vereceğim. Misafirleriniz gelmeden önce hemen çıkartıp pişirebileceğiniz harika tarifler vereceğim. Hemen tariflere başlayalım. İlk tarifimiz buzluktan çıktıktan sonra pofidik pofidik olan bir börek tarifi. Hemen tarifimize başlayalım. bir buçuk su bardağı kadar ılık sütümü geniş bir kabın içerisine alıyorum. Bu bizim sosumuz olacak. Böyle Böyle içine süreceğimiz bir karışım olacak. Yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar tereyağını içerisine ekleyip çözülmesini bekleyeceğim. Ilık sütün içerisinde zaten eriyecektir tereyağı. Bu şekilde güzel bir sosumuz oldu. Şimdi sosumuzu kenara alalım. Ben yaklaşık yedi sekiz tane yufkadan yapacağım. Sizler ne kadar koymak istiyorsanız o kadar yufka açın lütfen. Şimdi ben bir tane yufkamı açıyorum ve uzun şeritler halinde keseceğim. Fakat öncesinde bu karışımımızdan şöyle içerisine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Birinci katımızın her yerine sürdükten sonra bir kat daha yufka seriyorum. Ve bu yufkamın üzerine de yine tereyağlı karışımımdan güzelce süreceğim. Bu tarifi yaptıktan sonra arkadaşlar kesinlikle buzluğunuzdan eksik etmeyeceksiniz. Ben sürekli yapıp buzluğuma atıyorum. Şimdi her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi böreklerimi ben rulet yardımıyla şöyle uzun uzun keseceğim. Ben muska şeklinde yapacağım. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz bu aşamada. Yufkalarımızı güzelce kestik. Ben peynirli yapacağım. Sizler isterseniz kıymalı, patatesli, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi peynirimi şu şekilde koyuyorum içerisine. Ve daha sonra muska şeklinde hepsini saracağım tek tek. Her birinin arasına sürdüm, gördüğünüz gibi koydum peynirimi ve şu şekilde önce düz şekilde daha sonra üçgen şeklinde muska haline getirelim. Ben toplamda altı tane yufka kullandım ve şu şekilde gördüğünüz gibi sardığım yufkalarımı böreklerimin içerisine tamamen buz kırıntıları girmesi için buzlu suya sokup şu şekilde bastırıyorum. Birazcık suyunu akıttıktan sonra bir poşetin, ben şu normal e, ince poşetler kullandım. Poşetlerin üzerine koyup donduracağım buzlukta. Daha sonra da poşetlerin içerisine koyacağım ve bu şekilde donduktan sonra istediğim zaman çıkartıp servis edeceğim.
Hepsini gördüğünüz gibi bu şekilde ben yerleştirdim. En üstüne yine bir poşet yerleştirerek buzlukta yaklaşık dört beş saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. Benim toplamda otuz iki tane böreğim çıktı. Bunları ben ayrı ayrı üç tane poşetin içerisine koyacağım. Buzlukta yaklaşık dört beş saat kadar dondurduğum böreklerimi ben şu şekilde buzdolabı poşetlerine dolduruyorum. Sizler kilitli poşetlere de koyabilirsiniz. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz ve gelen misafir sayısına göre çıkartıp direkt pişirebilirsiniz. Pişirme aşaması da şu şekilde. E, buzluktan çıkarttıktan sonra çözülmesini hiç beklemeden üzerine eritilmiş tereyağı sürerek yüz doksan derece alt üst ayarındaki fırında pişirebilirsiniz kızarana kadar. Ya da direkt üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Tereyağı sürerseniz çok lezzetli bir böreğiniz olur. Mutlaka buzluğunuzdan eksik etmemeniz gereken bir tarif bence. Bu şekilde ağzını sıkı sıkı kapattığımız poşetlerimizi derin dondurucumuza artık atabiliriz. Şimdi bir diğer tarifimize geçelim. Şimdi çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. Çiğ köftemiz için dört su bardağı kadar esmer çiğ köftelik bulguru geniş bir kabın içerisine alalım. Ben mutfak şefinde yapacağım için mutfak şefimin kabına koydum. Sizler normal yoğurma kabına da alabilirsiniz. Ve iki su bardağı kadar sıcak suyu içerisine ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatacağım ve bulgurlarımın biraz şişmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bulgurlarım şişmiş. Şimdi bulgurlarımı bir kenara alıyorum ve ben iki tane soğan rendeledim. Soğanlarımızı rendeledim fakat sizlere göstermek için suyunu çıkartmadım. Ben şöyle süzgecin içerisine alıyorum ve suyunu bir kaşık yardımıyla bastırarak çıkartalım arkadaşlar. Eğer çıkartmazsanız acı bir tat bırakacaktır çiğ köftenin içerisinde. Mutlaka böyle bastırarak tamamen suyunu bıraktırın ve bayağı su çıkıyor. Birazdan sizlere göstereceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı suyu çıkıyor. Bu suyunu ayırın. Soğanlarımızı direkt bulgurlarımın içerisine kattım. Ve üç diş kadar sarımsak rendeliyoruz içerisine. Onları da içerisine katıyorum. Sonra içerisine kışın hazırlamış, kışlık hazırlık olarak yaptığımız bir çay bardağı kadar domates suyu ekliyorum. Yoksa eğer iki tane domates rendeleyebilirsiniz. Ve içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası, iki yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Salça en çok lezzet veren şey arkadaşlar. Bunu kesinlikle bu ölçüde yapın. Ben sizlere tam ölçü veriyorum. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Daha sonra içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sumak ekliyorum. Baharatlarımız kimyon, toz biber, karabiber ve bir çay kaşığı kadar ben pul biber kullandım. Isot da kullanabilirsiniz. Kullandığım diğer ölçüler birer tatlı kaşığı kadar. Bir tek kırmızı biberi Ben bir yemek kaşığı kadar kullandım. Ve içerisine bir su bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı da çok güzel kıvam veriyor gerçekten. Ve yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ekleyerek makinamın içerisine alıyorum. Ve en düşük ayarında çalıştıracağım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar yoğuracak. Sizler elinizle yoğurursanız bu süre biraz daha uzayacaktır. Güzel bir kıvam alana kadar şimdi yoğuralım. Ve ben şöyle içerisine sıçramasını önlemesi için aparatımı taktım. Bu aşamada içerisine altı yedi parça kadar buz küpü eklemenizi öneririm. Güzel bir lezzet ve güzel bir kıvam verecektir. Kesinlikle atıyoruz ve bu şekilde yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar yoğuralım. Yaklaşık yirmi beş dakikadır yoğuruyor makinamız. Şöyle ben içerisine son beş altı dakika kala bir çay bardağına yakın çekilmiş ceviz ilave ediyorum ve biraz daha çektireceğim. Şimdi tekrar makinamı çalıştırıyorum ve yaklaşık beş altı dakika kadar cevizlerin tamamen içine girmesini sağlayalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık tam otuz dakika kadar yoğurdu mutfak şefim. Şöyle bir açıyorum. Sizlere de kıvamını göstereceğim. Daha sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Gayet güzel bir tarif. Çok az, eğer salçanız tuzsuzsa tuz eklemesi yapabilirsiniz. Salçalar genelde tuzlu olduğu için ekleme yapılmıyor fakat bazı salçalar tuzsuz olduğu için ekleme yapılabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı var. Artık oldu. Şimdi lavaşlarımızın arasına koyacağız ve kalanları da buzluğumuza kaldıracağız. Gördüğünüz gibi çiğ köftem hazır, dürümlerim de hazır arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir tarif. Buzluğa nasıl kaldıracağımızı da sizlere göstereceğim. Şimdi bu fazla gelen çiğ köftemizi nasıl buzluğa kaldıracağız onu göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha elimizle şöyle yoğurduktan sonra yaklaşık iki dakika kadar ben buzdolabı poşetinin içerisine belirli miktarlarda koyacağım ve ağzı hava almayacak şekilde kapatacağız. Daha kolay çözülebilmesi için elinizle pres yapmanızı öneririm. Eğer top halinde bırakırsanız daha geç çözülecektir. Şu şekilde koyduktan sonra ağzını hava almayacak şekilde bağlıyorum ve elimle düzgünce açacağım. Ben bu şekilde üç tane ayrı buzdolabı poşetinin içerisine koydum. Misafirimiz geldikçe adet sayısına göre direkt çıkartıp çözdürebiliriz ve elimizle sıkarak şekil vereceğiz. Sadece o kadar. Şimdi bir diğer tarifimize geçelim. Kıymalı börek yapacağız şimdi. Kıymalı börek için dört yemek kaşığı kadar sıvı yağı bir tencerenin içerisine aldım. Ve içerisine doğramış olduğum bir adet soğanı ekleyeceğim ve soğanlarım güzelce kavrulana kadar pişireceğim.
Soğanlarım gördüğünüz gibi yavaş yavaş kavruldu ve şimdi içerisine yaklaşık altı yüz gram kadar kıyma ekliyorum. Yapacağınız miktara göre kıyma eklemenizi tavsiye ederim. Ve kıymalarım güzelce soğanla beraber kavruldu. Şimdi içerisine bir, birer çay kaşığı kadar karabiber, toz biber ve tuz ekliyorum. Dilerseniz kimyon da ekleyebilirsiniz. Acı biber sevenler acı biber de ekleyebilir. Ve bir tatlı kaşığı kadar şöyle salça ekliyorum ve güzelce karıştıracağım. Kavrulan kıymamın içerisine şöyle bir kase kadar maydanoz ekliyorum ve son kez karıştırıp altını kapatacağım. Güzelce kavrulan kıymalı harcımın altını kapatıyorum ve şimdi yufkamızın sosunu hazırlayalım. Evet, şimdi böreğimiz için sosumuzu hazırlayacağız. Sosumu ben şu şekilde hazırlıyorum. Bir su bardağına yakın şöyle sıvı yağımı bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine üç yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar ben elma sirkesi kullandım. Şöyle karıştırıyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırdım. Ve şu şekilde bir tane yufkamın arasına şöyle direkt gördüğünüz gibi bir fırça yardımıyla yayıyorum. Sizler kaç adet yapacaksanız ona göre yufka kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle katlıyorum ikiye. Gördüğünüz gibi ve şu kısmına da yine sosumdan sürüyorum. Direkt şöyle sürebilirsiniz ve üçgen şeklinde ben yapacağım böreklerimi. Sizler hangi şekilde yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben üçgen şeklinde güzel göründüğü için o şekilde keseceğim ve rulo halinde saracağım. Şimdi keselim. Evet, gördüğünüz gibi toplamda otuz iki tane böreğim çıktı. Şimdi ben şöyle normal poşetimizi kestim. İç kısmına donması için öncelikle bu şekilde yapıyoruz. Yoksa direkt koyarsanız arkadaşlar birbirine yapışacaktır. O yüzden öncelikle bu şekilde yaklaşık altı yedi saat kadar dondurun. Daha sonra buzdolabı poşetlerine koyarak muhafaza edebilirsiniz. Ben her birine bu şöyle koyacağım.
Evet, hepsini bu şekilde gördüğünüz gibi yerleştirdim. Şimdi buzlukta donduracağım. Daha sonra buzluk poşetlerine koyacağız. Evet, donan böreklerimi şöyle direkt buzdolabı poşetinin içerisine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi toplamda üç poşet oldu. otuz iki tane böreğimiz hazır. Derin dondurucuya direkt kaldırabiliriz. Şimdi de pişmeyen cheesecake tarifi vereceğim. Direkt buzluğunuza atıp çıkartıp çözdürüp yiyebileceğiniz bir tarif. Yaklaşık bir paket kadar burçak bisküviyi ben rondomdan çektim ve içerisine iki yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı ekleyerek güzelce karıştıracağım. Bu bizim alt tabanımız olacak. Ben yuvarlak bir kalıba yapacağım. Sizler porsiyon porsiyon da yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben yaklaşık on sekiz santimlik kalıba yapacağım. Benim alt tabanım hazır. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdim altına. Çünkü buzluğa kaldırdıktan sonra donacak ve çıkartacağım. Strece saracağım. Şu şekilde bütün harcımı döküp yayacağım şimdi. Alt tabanımızı gördüğünüz gibi bir spatula yardımıyla bastırarak güzel bir hale getirdim. Şimdi bir paket yani iki yüz mililitre kadar kremayı ben çırpma kabıma aldım. İçerisine iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekleyerek mikserle çırpacağım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çırptım. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Ayrı bir kabın içerisine üç yüz gram kadar krem peynir ekleyeceğim. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı kadar labne peyniri ekliyorum. Ve bir dolu yemek kaşığı kadar şöyle sürülebilir herhangi bir markanın çikolatasını ekleyerek mikserle güzelce çırpacağım. Güzelce çırptıktan sonra içerisine diğer karışımımı da ekliyorum ve son kez mikserle çırpacağım. Çırptığım kremamı şimdi şu şekilde kalıbımın içerisine döküyorum ve güzelce yayacağım. Evet, bu şekilde şimdi kapağını kapatacağım ve dolapta yaklaşık üç saat kadar dinlendirip üzerine süsünü yapacağım ve derin dondurucuya atacağız. Yaklaşık beş saat kadar dolapta dondurduğum cheesecake'imi şimdi çıkartıyorum ve üzerine sos yapacağım. Ben hazır frambuaz sos kullanacağım. Sizler üzerine ganaj yapabilirsiniz. Herhangi başka bir sos yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi sosumu döküyorum ve güzelce yayacağım. Daha sonra buzluğuma kaldıracağım. Herhangi bir misafirim geldiği zaman çıkartacağım. Bu şekilde ağzını kapatarak dolabınıza atın ve dondurun. Misafiriniz gelmeden yarım saat önce normal buzdolabı kısmını alarak dilimleyerek servis edebilirsiniz. Evet, son olarak buzluk tariflerimizde elmalı tart yapacağız. Elmalı turta yapacağız. Hemen tarife başlamak istiyorum. iki yüz elli gram kadar, yani bir paket kadar margarin veya tereyağını şöyle çırpma kabıma alıyorum. Ben margarinle yaptım arkadaşlar. Daha sonra içerisine bir çay bardağı kadar pudra şekeri ekliyorum.
Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Sonra içerisine şöyle üç yemek kaşığı kadar mısır nişastası ekliyorum. bir yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Ve güzelce şöyle bir çırpacağım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine yaklaşık üç buçuk dört su bardağı kadar kontrollü bir şekilde un ekleyeceğim. Ben bir kısmını önce ekliyorum. Daha sonra kalan kısmını ekleyeceğim. Ve bir paket kadar vanilya ilave ederek tekrar karıştırıyorum. Evet, yaklaşık şöyle ben on dakika kadar yoğurttum ve şu şekilde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Şimdi şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Şimdi buradan çıkartacağım ve bir streç filme sararak yaklaşık otuz dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu şu şekilde düzelttim ve streç filme sarıyorum. otuz dakika kadar buzdolabının üst kısmında dinlendireceğim. Buzluk kısmına koymayın ki donmasın. Normal buzdolabı kısmına koyuyorum. Ben de orada elmalı harcımı hazırlayacağım. Şimdi iç harcı için yaklaşık ben küçük elmalarım olduğu için yedi tane elma yaptım. Sizler dört ya da beş tane orta boy elma rendeleyebilirsiniz. Elmalarımı rendeleyip tavama alacağım. Evet, elmalarımı rendeledim ve ocağıma aldım. Şimdi altını açtım ocağımın. İçerisine şöyle dört yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyerek güzelce elmalarımı kavuruyorum. Bunun püf noktası arkadaşlar, uzun süre kalsın istiyorsanız üç dört gün kadar elmalı tartın bozulmaması için elmalar tamamen suyunu çekecek ve bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyerek güzelce kavurup suyunu çektireceğim. Gördüğünüz gibi güzelce kavurdum ve tamamen suyunu çekti. Suyunu çekmesi bizim için önemli. Şimdi tarçınlı ve cevizini eklerken ben altını kapatıyorum. Pişerken kesinlikle koymayın. Çünkü tart, tarçın acılık verecektir. Şöyle bir kase kadar ceviz ekliyorum. Çekilmiş ve bir çay kaşığı kadar tarçın ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Evet, ben tartı kalıpları büyük olduğu için şöyle bir kabın içerisine yapacağım. Şimdi otuz dakika kadar dolapta dinlendirdiğim hamurumu şu şekilde açacağım. Bir merdane yardımıyla çok kalın ya da çok ince olmayacak şekilde açacağız. Ve kenarlarına yerleştireceğim.
Şöyle üzerine şekil yapmak için bir miktar hamur ayırıyorum. Ben şu şekilde bir yağlı kağıdın üzerinde açacağım ki yerleştirmem kolay olsun. Evet, şu şekilde ben düzgünce yerleştirdim. Sizler direkt tart kalıbına da yapabilirsiniz. Şimdi içerisine bolca hazırladığımız elmalı harçtan koyuyorum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra ben şöyle kalan hamurumla uzun şeritler yapacağım. Sizler direkt hamuru rendeleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hazırladık. Şimdi üzerini streç filmle kapatacağım ve buzlukta donduracağız. Daha sonra kalıbınız lazım olabilir. Kalıbından çıkartıp streç filme tamamen sararak misafirleriniz geldiği zaman direkt iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz ve pudra şekeriyle servis edebilirsiniz. Tariflerimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepsi birbirinden güzel ve lezzetli şahane tarifler. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına lütfen yazın arkadaşlar. Kesinlikle dönüş yapacağım. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.